Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ee, siz böyle görebiliyor musunuz? Belki göremiyorsunuzdur. Böyle görebilirsiniz herhalde. Arkadaşlar, bu benim tablet serim. Tablet bölümüm. Telefonumdan da var. Bakın göstereyim isterseniz. Telefonumda çok iyi videolar çekiyorum. Bakın şu anda çektim. Videoyu yükledim şu an. Bakın bu mesela benim videom. Bu benim videom he. Birazdan başlayacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, şu an benim karakterim tabi tabi şeyden de çekeceğiz. Ee, şey Roblox şeyden de çekeceğiz. Arkadaşlar hangi takımlısın sen de iyi.